Hizmet rehberi sayfa elli dört. Envar Neşriyat'a göre e, ikinci noktayı okuyacağız. Daha önceki derste birinci noktayı okumuştuk. Elhamdülillah çift dikiş yaptık. E, şimdi ikinci noktayı tek dikişte Cenab-ı Hak bitirmeyi nasip eylesin. Evet, ikinci noktayı okuyacağız. İlk noktada e, Üstad Hazretleri'nin manevi bir arayış içerisinde kalbi ve akli tatmin edeceği, kendini tatmin edeceği bir metot arayışı anlatılmıştı. İmam Rabbani Hazretleri'nin yalnız bir üstadın arkasından git, tevhidi kıble et, uyarı ve ikazından sonra tevhidi kıble ancak Kur'an'la olur diyerekten Kur'an içerisinde Kur'an'ı bir metotla e, yola çıkıp ve fî külli şeyin lehu ayatun tedullu ala ennehu vahid sırrınca o Kur'an'ın Kur'an'ı metotla her şeyden Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine ayetler çıkartacak bir metotla yol aldığını, yola çıktığını anlatıyordu. Bizim için de o tevhidi kıble et hakikati önemli bir ölçüydü hizmet hayatımızda, hakikat arayışımızda. Onun üzerine konuşmuştuk. Şimdi ikinci noktaya geçiyoruz. Ben okuyacağım, ondan sonra üzerine yorum ve e, mana arayışında bulunalım. İkinci nokta Mevlana Celaleddin radıyallahu anh ve İmam-ı Rabbani radıyallahu anh, İmam-ı Gazali radıyallahu anh gibi akıl ve kalp ittifakıyla gittiği için her şeyden evvel kalp ve ruhun yaralarını tedavi ve nefsin evhamdan kurtulmasını temine çalışıp Lillahilhamd eski Said yeni Said'e inkılap etmiş. Aslı Farisi sonra Türkçe olan Mesnevi Şerif gibi o da Arapça bir nevi Mesnevi hükmünde katre, hubab, habbe, zühre, zerre, şemme, şule, lemalar, reşalar, lasiyamalar ve sair dersleri ve Türkçe'de o vakit nokta ve lematı gayet kısa bir surette yazmış, fırsat buldukça tab etmiş. Yarım asra yakın o mesleğin Risale-i Nur suretinde fakat dahili nefis ve şeytanla mücadeleye bedel hariçte muhtaç mütehayyirlere ve dalalette giden ehli felsefeye karşı Risale-i Nur geniş ve külli mesneviler hükmüne geçti diyor. Evet, burada Üstad Hazretleri ikinci noktada iki üç tane isim vereyim. Mevlana Celaleddin radıyallahu anh, İmam-ı Rabbani radıyallahu anh, İmam-ı Gazali radıyallahu anh. Bu zatların en büyük hususiyeti hepsinin birer müçtehit olduğunun, yani veraset-i nübüvvet makamından ders alan. Yani bu e, bu zatların ortak özelliği e, Mevlana Hazretleri'nin, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin özellikleri veraset-i nübüvvet makamından ders alan, müçtehit olan zatların, zatlar olması. Akıl ve kalp ittifakı ile, yani insaniyeti bütünüyle tatmin eden bir metotla e, ders vermeleri. Üstad Hazretleri de bu zatların takip etmiş olduğu metodu Uyguluyor. Şimdi burada Muhammed Hoca'nın güzel bir değerlendirmesi oldu. Ben de ona katılıyorum. O manayı farklı bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şöyle, mesela bakın müçtehitlerin eserlerine muhatap olurken en zor süreç şudur. Bu zatlar Kur'an'ın ve hadisin mana kuyusuna kovalarını atmışlar. Ama kovalarını boş olarak atmışlar ve oradan hakikatleri çekmişler. Şimdi biz de bu zamanda bu eserlere muhatap olacaksak, bu gayedeysek en büyük problemimiz şu bizim. Biz o mana kuyusuna kovayı atarken şunu yapıyoruz. İçinde kum koy, içine kum koyarak atıyoruz. Yani kumlarımız var bizim. Bencelerimiz var. Asrın getirmiş olduğu ondan sonra fikirler var. Ee, sen söyle, e, diğer tarafta malumatlarımız var.
Malumat.
Ve biz böyle böyle zatların özellikle Risale-i Nur'dan istifade etme noktasındaki en büyük engel budur. Biz kumumuzu ıslatmak için mana kuyusuna atıyoruz.
Kum kalsın.
Kum kalıyor. Kum kalıyor. Bir de biz onu bir Risale-i Nur'la bir şey yapalım, bir sulayalım. Ve hatta Kur'an'la muhatap olurken de böyledir. Ya bunu ben nasıl ayetle sulandırırım, hadisle nasıl sulandırırım? Bir fikrim var. Benimsediğim, olmazsa olmaz hale getirdiğim bir fikrim var. Bunu nasıl ben nuranileştirirme oluyor. O yüzden burada önemli olan şu. Hani kendimizi solda bilmek, yani kendimizin çok ciddi yaralı olduğunu bilmek, yaralı olduğumuzun farkında olmak. İşin özü budur yani. Bunu yakaladıktan sonra yani Üstad Hazretleri'nin demiş olduğu hani nefsinde ve kalp ve ruhumdaki yapısal yaralara karşı Kur'an'dan bulmuş olduğum ilaçlar. Önce yaraların farkına varacaksın. Önce bir kovayı boşaltacaksın. Bencelerinden bu zamanın getirmiş olduğu öğretilerden kenara, onları kenara bırakacaksın. Dahilde nefis ve şeytanla, hariçte muhtaç, mütehayyir ve ehl dalalete karşı manevi mücadeleye başlayacaksın. Ama önce dahildeki nefis ve şeytanı unutmayacaksın. Önce problemin en büyük sıkıntısı şu. Yani hizmeti genelde hata şundan başlıyor. Hizmet sahasına çıkan kişilerde benim özellikle görmüş olduğum, özellikle bu zamanda yani sosyal medyanın revacıyla bu çok ciddi, ciddi şekilde ortaya çıktı. Eskiden böyle yoktu. Eskiden medrese açmak, insanlara din anlatmak hemen hemen zordu. Kimse yeltenmiyordu, kimse de ihtiyaç da hissetmiyordu. Ama sosyal medya devreye girdi. Sosyal medyanın devreye girmesiyle beraber insanlara ulaşmanın kolaylığı, insanlardan da tepki almanın da rahatlığı, yani ma- işte müspet manada olunca herkes birdenbire böyle manevi bir e, sen söyle mücahit kesilmeye başlandı. Şuradan ben hep söylerim yani interneti kaldıralım. Kaç tane dershane, kaç tane hizmet yeri kalır? yüzde altmışı çıkar gider.
E, internete çekelim. Sosyal medyayı çekelim. Video yayınlama iptal olsun. İnternet yayın hizmetleri iptal olsun. Kaç tane insan kalacak hizmet sahasında? Bunu, bunu niye anlatıyorum ya? Bunu olmasın diye söylemiyorum. Hayır kardeşim bak. Bu bize baştaki, dahildeki nefis ve şeytanla mücadelemizi unutuyor, unutturuyor. Ey nefsim diyemeden biz hemen meseleyi afaka taşımaya başlıyoruz. O yüzden ben e, maneviyat noktasında bu bir yerde değişim nasıl başlar? Bir yerde yani gerek muhitte olsun gerek insanın e, sen söyle kendi iç dünyasındaki değişim nasıl, nasıl başlar? E, iki şekildedir. İnsan ya bir yolculuğa çıkar, Üstadın hakikat arayışı gibi bir yolculuğa çıkar. Veyahut da bulmuş olduğunuz muhitte bir tane misafir gelir. İşte bu bazen Muhammed abi olur, bazen Mehmet abi olur. Bir abi gelir bizim dairemiz içerisinde. Veyahut da biri gelir, misafir. Bir allak bullak eder. Ben bunu çok yaşarım. Yani mesela şimdi hakikatlarla uğraşıp Cenab-ı Hak farklı zaviyeden farklı bakış açıları nasip edince mesela gidiyorsun bir yere, adamlar ders yapıyorsun, bir abondane oluyorsun. Abondane olunuyor, görüyorsun. Adam, benim yanıma adam geldi ya dedi, sen dedi ne yaptın dedi ya. Ulan ben de ne yaptım ondan sonra adama bir şey mi dedik farkında olmadan veyahut da laf mı söyledik? Ya dedi ben de kaç yıldan beri bu kitapları okuyorum dedi. Aldın elime dedi, eline dedi balyozu dedi. Girdin dedi, darmadağın ettin dedi ya. Vallahi aynen bak bunu söyledi adam kaç yıllık nurcu yani.
Bitirdin.
Ben de böyle yapmışlardı. <laughs> Ben de ben de böyle adam anlattı. Şöyle elimi kafama, yemin hiç unutmuyorum ya. Elimi böyle koydum. Dedim ki ya biz ne yapmışız senelerce ya.
Bitirmiş, <laughs> bitirdi beni.
Vallahi yani herif yani bildiğin adamın bakış açıları, örnekleri, misalleri. Elimi şöyle koydum bak yemin ederim durdum böyle. Lan dedim biz ne yapmışız yıllardan beri yani. Ha bu boşa giden olarak algılamayın kesinlikle. Yani o manayı anlayamıyorsun o.
Çok nakıs olduğunun farkında ayağının bir boşluğu olduğunu anlıyorsun işte.
He. Yani o geçmişteki o birikim çok önemlidir. Ama şunu diyebilmemiz lazım. Ya oldum demiyorsun işte. Duruyorsun ya. Geçenlerde mesela iki hafta önce yine bir ders mütalasında. Adam çok farklı bir zaviyeden meseleyi ele aldı. Adamın yakalamış olduğu zaviyeyi anladım. Durdum dedim ki abi bak senin bu anlattığın meseleyi ben anladım. Metodunu anladım. Ama dedim ben bunu yakalarsam on yedi yıllık hizmet şeyimi çöpe atacağım. Ve dedim mahvoldum yani. Bak bildiğiniz mahvoldum yani.
Ya bunu tüm samimiyetle yakalarsam dedim senin o metodunu, yakal, Risale-i Nur'da karşını bulursam, ki görüyorum bir nuraniyet var anlattıklarında. Yani bazen hissedersiniz adam doğru söylüyor dersiniz ama yani insan nefsi kabul etmez. Böyle der ya hadi lan falan biz de okuyoruz falan bilmem ne. Yani insan nefsi reaksiyon gösterir.
Yok yok sende.
Çünkü bir direnç, yani bakıyorsun şimdi tamam mı? Adam anlatıyor. Bir şey var, bir nuraniyet görüyorum hani böyle görüyorum dediğimde yani kelam içerisinde bu Risale-i Nur'da var diyor. Sinyali veriyor. Yani az buçuk elhamdülillah kitapları okumuşluğumuz var. Yani e, tahtesi nimet olarak söylüyorum. Hani anlıyorsun ya bu nur kokuyor, kokmuyor, bu işkembe küveden bu ya da bu malumat falan diye az buçuk hissettiriyor. Adam anlatıyor, bakıyorum bir sinyal geliyor, bu diyor doğru söylüyor ama adamın bakmış olduğu zaviyeye çıkamıyorum yani. Çünkü yetmiyor, çapım da yetmiyor, bakışım da yetmiyor. Ama dedim ona bak ben dedim bu metodun üzerine yürüyeceğim, bakacağım. Ama ben dedim bunu yakalarsam en büyük ondan sonra darbeyi nefsime vuracağım yani. Hepsini sil baştan almamız lazım. Sil baştan. Bu çok zor. Ve bu çok büyük bir direnç oluşturuyor insan nefsinde. Ha, hakikate talipsen direnç oluşturmuyor. Yani gerçekten de hakikate talipsen direnç oluşturmuyor. Diyorsun kardeşim ben bunu reddediyorum. Çünkü aleme oturmuyor ama ben takip ediyorum, dinliyorum. Bunu yapmamız lazım. Ehli insaf olmamız lazım. Ee, hakikat arayışındaysak. Ama buna direnç göstermeyenler de terakki ediyor işte. Ama önce bir direnç oluyor. Hasan Akar abi hiç Alibeyköy'e gelmişti. Ben tabii tanımıyorum Hasan Akar'ı falan filan. Biz biliyorsak bir abi biliyorduk. Ondan başka abi tanımazdık yani. Çünkü gidip gelme imkanımız yoktu. Ondan sonra biraz daha böyle kapalı devre bir hizmet sistemi içerisinde tanıştım ben hizmetle. E, neyse bu abi geldi Alibeyköy'e. Tabii böyle kamera falan da getiriyor, kayıt yapıyor. Neyse ona oraya ben takılmadım da. O zamanlar böyle e, internet hizmetleri pek fazla yoktu yani. Şimdiki gibi. Daha azdı. Adam geldi. Bir tane kelime üzerine yaklaşık bir altı yedi ders yaptı. altı yedi ders. Bir kelime. Sır. Nur dersinde vardır. Sır dersleri de. Çok eski ama iki bin on iki on üç falan yani. altı yedi ders yaptı. Sır. Tabii biz dinliyoruz da ben hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü daha o zamanlar daha böyle dört beş senelik şeyim var, mazim var. Bir de çok vukufiyetli anlatıyor. Ama ben dinliyorum, bakıyorum. Ben ne dikkatimi çekti biliyor musunuz? Ben adamın anlattıklarından ziyade adamın defteri benim dikkatimi çekti. Ders bitti. Ben de gittim Hasan Akar'ın yanına. Dedim abi bu defter ne dedim ya. Böyle diyor, onun bir tane defteri vardı meşhur. Böyle şey. Kardeş de ben dedi çalışarak geliyorum. Çalışıyorum dedi yani. Ben dedi talebeyim dedi.
Bak hiç unutmuyorum yani. Bana açtım bakayım abi dedim. Baktım hedefim. Adam harbiden de bildiğin böyle yazmış da yazmış yani. Vay anasını. Benim dünyamda bir fütühat yaptı o adam yani. Allah ebeden razı olsun. Ya dedim bu işlerin böyle çalışarak olması lazım. Çalışarak yapılması lazım. Çünkü bizim, bizim zaman bizim oradaki genelde sistem şudur. Adam mesela kendi çok hususi okur abi, vakıf abi. Hususi okurdu. Allah razı olsun. Ciddi risaler okurdu. Ha böyle hazırlanma falan filan yoktu. Mesela böyle ben buna çok takılırdım yani. İşte ne okuyayım ben bugün işte diyerekten böyle açıyor işte şurasını okuyayım, burasını okuyayım değil. Çalışarak gel. Bak ne oldu? Bir misafir geldi bizim medreseye. Tamam mı? Anlattıklarına bakıyorsun. İtiraz ettiğim, hatta bana o zamanlar Müdakik Hasan diye lakap takmıştı Hasan Akar abi. Ben soruyorum ya ama ben bildiğinden değil yani. Gerçekten nereden çıkartıyorsun kardeşim bu? Nerede geçiyor bu? Nasıl çıkartıyorsun diyorum. Çünkü yok ya bu. Nereden buluyorsun sen bunu? Allah aynı kitabı biz de okuyoruz ya. <laughs> Allah Allah. Diyorsun tamam mı? Bir reaksiyon gösteriyorum ama bir hakikat arayışı var yani bende. Tamam mı? Soruyor işte ehadiyet, vahidiyet farklarını anlatıyor bize falan filan. Bilmem ne böyle örnekler, misaller falan. Tamam mı? Duruyorum böyle. Yaklaşık iki sene boyunca ben o derslere gittim. Hatta bir ufak bir pürüz çıkmıştı. O derste gelenlerin çoğu bıraktılar. Elhamdülillah Rabbim bana bıraktırmadı yani. Öyle hep takip ettim o dersleri. Gittim yani ta Zeytinburnu'nda. Sonra Ali Beyköy'den gitti Zeytinburnu'nu aldı. Anladı sistemin e, aykırılık noktasını. Problem olmaya başlamıştı.
İçerisini karıştırdı.
He tamam bu, ben bu dersi Zeytinburnu'nda yapalım dedi. Ondan sonra dershaneye çağırdı. Gelen geldi, gelmeyenler gelmedi. Ben gittim, istifade ettim. Bak bir misafir bir şehre girdi ve benim hayatımı değiştirdi. Bu iş böyledir. Ama oradaki insanların bir kısmı buna reaksiyon gösterdi. Yok dedi kardeşim Risale nerede yazıyor? Gerçekten Risale'de yazmıyor adamın dedikleri. Ama zahirinde yazmıyor ama.
Adam girmiş içeri.
Üstadın dediklerini anlamaya odaklanınca ne demek istediklerine odaklanmazsınız, kaybedersiniz abiler. Bakın veraset-i nübüvvet makamından ders almanın en önemli yolu burası, budur. Üstad bunu diyor dediğin anda kitledin. Üstad bunu derken ne demek istiyor diye arka tarafa geçmezseniz abiler istifade edemezsiniz. Müçtehitlerin kitapları böyle okunmaz. Bu zat ne dediğini zaten herkes anlar.
Yazıyor zaten.
Yazıyor bak işte İmam Rabbani, İmam Gazali gibi ben böyle bir ittifakla gittim. Ya bu da akıl ne kalp ne demedim mi? Dediğine değil ne demek istediğini arka tarafını anlamak gayretinde olmazsanız, talep etmezsiniz. Açılmaz bu kitaplar size. O zaman içtihat olmaz aleminizde. Yeni, yeni, yenilikçi bir mantığa ulaşamazsınız. Farklı konuşamazsınız. Amacımız farklı konuşmak da değildir zaten. Yani bu bu hataya düşmeyin. İşte Hasan abi farklı konuşmak için alakası yok kardeşim. Bu adam farklı konuşuyor. İmam-ı Rabbani farklı konuşuyor. İmam-ı Gazali farklı konuşuyor. Mevlana Hazretleri farklı konuşuyor. Bediüzzaman Said Nursi hepsinden farklı konuşuyor. O yüzden bu adam farklı bir adam. Bu adamın anlattıkları farklı şeyler. Bismillahirrahmanirrahim başıdır dediğinde bu işte Bismillah Besmele ile başlanmayan işin güdüktür dedim mi? Bu mana indirdim mi kardeşim ben bunu zaten başka bir hadis kitabında da bulurum. Başka bir kitapta da bulurum. Bunu adam bu asra nasıl taşıdığını benim bulmam lazım.
İçtihat Risalesi'nde yaptığımız gibi bunu anlatıyor ama bak arkada bu var ha. Bu backgroundlar var. Yani bu birikimde bunu söylüyor bulmamız lazım. Böyle bulursak o zaman hakikat açılmaya başlıyor. O zaman direncin de azalır. O hakikate karşı insanın benceleri, bildikleri dirençtir ya, kumlarıdır ya, onu atmaya başlarsınız. Ama bu zordur. Çünkü neden? Saltanatınız yıkılacak. O yüzden bizim genelde gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz yerlerde e, adam seni takip edip izlemeye almışsa ben diyorum tamam, aşı tuttu. Ama bakıyorsun uzak duruyor, e, tamam bu adam direnç gösteriyor kardeşim, uğraşma burayla. O yüzden biz e, zorla gitmeyiz yani. Davet ederlerse gideriz, etmezlerse tamam kardeşim. Ya bizim meşrebimiz, anlayışımız da senin Risale-i Nur okuyuşun ve anlayışın uyuşmuyor. Allah razı olsun, beraberiz. Allah bin kere severim ederim ama olmaz. Yani ben böyle geleceğim, kürsü dersi yapacaksam hatta ben bu alasını burada yapıyorum ya. O internette izleyen elli kişi var, Instagram'da izleyen elli kişi var, yüz kişi, buraya gelen yetmiş seksen kişi var. Ben çokluksa senin derdin. Ben zaten burada tatmin oluyorum ki sen niye gelin mesafe kat edeyim? Oturuyorum burada, gelenler görüyorsunuz cuma günü işte. Pandemi sürecinde altmış yetmiş kişi ders yapıyoruz yani. Takip edenler vesaireler. Tatmin oluyorum ki ben niye geleyim seni ta atıyorum yurt dışına veyahut da farklı bir ile gelip sana niye ders yapayım? Kardeşim ben diyorum ki gel bak başka bir şey okuyalım. Beraber başka bir şey için yoğunlaşalım. O yüzden geliyorum ben sana. Beni kürsü dersinde çağırma ya. Ne yapacağım ben senin kürsü dersinde yani? üç beş kişi toplanıyorsun orada. Amacım o değil ki benim. Amacım hakikate ulaşmak. Hakikate ulaşmak zor ama. Okumu boşaltmak çok zor. Ama çok istifade olur. Yani emin olun ki bakın Risale-i Nur gibi eserlerden istifade etmenin yegane yolu, ben bunu anladım. Bunu çok geç anladım, siz geç anlamayın. Ama önce tekrar söylüyorum. Önce okumalar düzgün olacak. Öyle şimdiden işte yazayım, çizeyim, mana çıkartayım falan filan yapma. Enanetin kabaracak. Olmaz. Önce usul. Önce bir öğrenim metoduna tabi ol. Ondan sonra. Ama arka tarafa geçtiğinizde medreseye gelememe gibi durumunuz olamaz. Evde kitap okuyamama gibi durumunuz olamaz. Yazıp çizme gibi, çizemiyorum, yazamıyorum, mana çıkamıyorum diye bir derdiniz olamaz. Çıkar yazamazsınız artık. Ya ulan nereye yetiştireceğim abicim? Abi bir şeyler söylüyorlar olacak bu sefer iş. Akacak yani. Bugün bu kadar gabileşmemizin sebebi, bu eserlerin okumuş olduğu bu yerlere az gelmemizin sebebi, bu hakikatlarla ciddi şekilde az hemhal olmamızın temel sebebi budur abiler. Biz yeniliğin farkında değiliz. Yenilik farkında olmayınca olmuyor. Bakın Abdülkadir'in güzel bir tefekkürü vardı. Dün gece attı bana. Çok hoşuma gitti. Hatta paylaştım şeyde de. Durumda da belki görmüşsünüzdür. Görmemişseniz şuradan okuyayım. Diyor ki, üretken bir okuma usulüne sahip olmayan tüketme temelli usullü kişiler sürekli yeni kitaplar okuyacak, yeni şeyler ararlar.
Çok olur bu. Bende de oldu. Risale okuyor işte Siyer-i Nebevi almış, onu almış, bunu almış, doldurmuş bir kütüphane gibi. Ondan sonra hesapla okuyacağım ya işte bunu da okumak lazım. Bir kere <laughs> özellikle şuna dikkat edin. Risale-i Nur okuyup da işte ekstra ben Siyer-i Nebevi okuyayım, şunu da okuyayım, işte Riyazu Salihin okuyan kişiler meseleyi anlamamışlardı. Bu adamlar istikamette hizmet edemez. Abi bunları eserler okumayacak mıyız? Kardeşim metot öğrenmeden okunmaz bunlar. Ya hele ki Siyer-i Nebevi niye okuyacaksın abi sen başlangıçta? Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının e, tarihsel akımını öğrenmek mi bizim işimiz? Metodu mu öğrenmek bizim işimiz? Ha metodu öğrendiğinde, usulü öğrendiğinde evet o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğrenelim. Birçok zirzop insanların hayatını e, sen söyle e, biliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğrenelim ama önce değil bu. Öncelik sıranı saptı be kardeşim. Sonra bunlarla uğraşmaktan öncelik sırana bunu koyamıyorsun. Kurşunun var, iki, iki sıkıldık kurşunun var. Gittin oturdun Siyer-i Nebevi okuyorsun. Hakaik-i imanide sıkıntın var. Nübüvvette sıkıntın var senin. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu öğreti hayatının hiçbir yerinde gözükmüyor. Siyer okusan ne olacak yani? Sonra başta ilahi söylüyor işte beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu diye ilahi söyleyeceksin. Bu olacak. Yani sana söyleyeyim olacağı bu.
Bir de abi yani Risale-i Nur'da derinleşmeye başladığın zaman bilmiyorum yani hakikaten ciddi uğraşmaya başladığın zaman, yazıp çizmeye başladığın zaman ben işte fırsatım oluyor, siyer okuyacağım, şunu okuyacağım diyorsan nasıl zaman buluyorsun onu da ayrı. Ben bugün
Tabii canım.
Tabii tabii biz de bulalım.
altı buçukta kalkmışım, bitmemiş daha bir ton görevim var yani yapacağım.
Tabii canım bitmez. Yani onu diyorum.
Yani nasıl yetişiliyor onu anlamıyorum.
Ha velev ki adam okuyacak vakit buldu ya okusun. Ama önce bir esasata bir vakit ayırsın yani.
Vallahi ben ona pek inanmıyorum abi ya.
Buna dikkat etmesi lazım. Ya ben de inanmıyorum ya. Ne, ne, <laughs> işin aslı bu, inanmıyorum da.
Çünkü
Hani açıyorum o kapıyı. Hani oldu da sen çok büyük bir zatsın, yapabilirsin. Biz yapamazsak belki bizim daha kıslığımızdır.
o, o yüzden Emre abiye dedim bırakalım gidelim yani olmuyor çünkü yani zaman yetmiyor hakikaten ki ben sürekli medresedeyim yani bakıyorum yazıyorsun yazıyorsun hakikaten bitmiyor, bir ton görev var yani.
Ha hocam bir şey diyemem.
Yani bir ton görev dediğimde toplasan üç beş şey yapıyoruz yani.
Evet evet aynen öyle.
Yani bu hani buna ekstra zaman bulanlar ya onların zamanı çok bereketli ya bizim <laughs> zamanımız çok bereketli.
Ya bizden hayır yok.
Bilmiyorum.
Esasata ayrılan zaman az olursa bunlarla zaman bulursun hocam. Hiç sıkıntı yok yani.
Çünkü dün mesela oturdum belki dört beş saat yazıyla uğraştım. Dedim herhalde bir yirmi sayfa yazdım. Baktım dört sayfa yazı yazdım.
Aynen öyle.
O dedim ister çünkü düşünüyorsun üzerinden bir kelimeyi bazen bir saat düşünmek zorunda kalıyorsun yani. Bir bağlantı.
Yoğunlaşmak lazım vesaire. Bunlar öyle şeyler değil.
Yani
Yani bak Abdülkadir'in atmış olduğu yazıya devam edeceğim. Bak çok güzel bir yazı, tekrar edeyim. Üretken bir okuma usulüne sahip olmayan, tüketme temelli usullü kişiler Sürekli yeni kitaplar okuyacak yeni şeyler ararlar. Ellerinde mevcut bulunan eserler onlara kafi gelmez. Belki yeni, belki yardımcı eserler ararlar. Kemiyete, niceliğe ihtiyaç, ihtiyaç vardır. Fakat üretken bir okuma usulüne sahip olan kişiler sahip oldukları eser bir tane, bir külliyat, belli bir takım kitap da olsa üretken bir usulü esas aldıkları için o eserleri, o kitapları sürekli döne döne, sema edercesine, tavaf edercesine okur ve cennet ağaçları misilli devamlı olarak baki, her bir ısırışta artan, değişen bir lezzete sahip meyveleri toplarlar. Burada keyfiyet, nitelik esastır. Sıkılmaya başladıysak usulü gözden geçirmek gerek. Veya yeni şeyler arıyorsak bazen yeni bir fikir bulmak gerekmez. Eski bir şiir hatır, eski bir şeyi hatırlamak gerekir. Güzel bir tefekkür. Hoşuma gitti. Allah razı olsun. Dün gece attı bana. Ee, gerçekten de güzel bir mana. O yüzden e, problemimiz şu. Yeni eserlere, yani müçtehidin eserlerine eski kafayla muhatap olunmaz. Bak tekrar edeyim. Yeni eserlere, yani müçtehitlik makamından konuşan zatın eserlerine eski bilgilerle muhatap olunmaz. Eski bilgiler basamak olur. Amaç bu zatın, müçtehidin eserlerindeki yeni bakış açısını yakalamak olmalı. Bunu yapamazsanız bu eserleri sıradanlaştırırsınız, ülfet olur ve istikametli okuma çıkmaz. Çıkmaz yani. Evet, üçüncü noktaya geçelim. Onu da bitirelim ondan sonra. Ee, tabii bu arada söz isteyen falan olmamış. Üçüncü nokta. O yeni Said'in münazarasıyla nefis ve şeytanın tam mağlup edilmesi ve susturulması gibi Risale-i Nur dahi yaralanmış talibi hakikati kısa bir zamanda tedavi ettiği gibi ehli ilhat ve dalaleti de tam ilzam ve iskat ediyor. Demek bu Arabi Mesnevi mecmuası Risale-i Nur'un bir nevi çekirdeği ve fidanlığı hükmündedir. Bu mecmuanın yalnız dahili nefis ve şeytanla mücadelesi nefs-i emmarenin ve şeytan-ı cinni ve insanın şübehatından tamamıyla kurtarıyor ve o malumat ise meşhudat hükmünde ve ilmel yakin ise aynel yakin derecesinde bir itminan ve bir kanaat veriyor diyor. Evet, şimdi burada e, bu paragraf Mesnevi Nuriye isimli eserin açıklaması ve Mesnevi Nuriye'nin içindeki irşat metodu nazara veriliyor. Aslında e, ifade edilen metot Risale-i Nur eserlerinin metodudur. Yani dolayısıyla e, Mesnevi Nuriye'yi anlatırken Üstad, Mesnevi Nuriye çekirdek hükmünde olduğundan dolayı Risale-i Nur'un aslında eğitim metodunu bize ders veriyor. Yani çekirdek böyleyse çekirdekten çıkan ağaç nasıl olacak?
Fidanlık.
Ya o çekirdeğin özelliklerini taşımayacak mı? Yani Mesnevi çekirdekse çekirdekte uygulanan metot dal budak salıp Risale-i Nur içerisinde sözler, mektubat, lemalar, şualar şeklinde e, neşv-i nema bulacak. Yani bu metodu anlatıyor bize aslında. Risale-i Nur metodunu anlatıyor. E, ve Mesnevi'de kullanılan metot daha cami ve etkili biçimde Risale-i Nur içerisinde eğitim metodu olaraktan e, sergilenmiş, zikredilmiş. Bu metodun hususiyetleri nelerdir dediğimizde dört tane madde çıkardım ben buradan. Bir, dahilde nefis ve şeytanı tam mağlup edip susturması. Ki dediği gibi e, Muhammed Hoca'nın bu zamanda nefsi e, ikna etmekle mesafe kat edilir. Özellikle mesela e, şeyde Z kuşağında da biz bunu çok okuduk. Yani işte zorla, icbar değil de ikna metodu ile, ikna metodu ile ondan sonra meseleye yaklaşmak, bu noktayı esas yapmak lazım.
Bu zamanda herkesin
Tabii ikna etmek için de şey lazım sadece. Yani insanın nefsi şeytanını mağlup edip susturmasıyla bu zamanda, bu susturmak da icbarla değil, ikna ile olacak. İki, yaralanmış talibi hakikati kısa zamanda tedavi ediyor. Risale-i Nurlar, dolayısıyla Mesnevi ve Risale-i Nurlar. Önce yaralandığımızın farkına varacağız. Yaramızın farkına varırsak inşallah talibi hakikat olarak bu yaranın tedavisi için uğraşacağız. Ve bu zamanda, bu asırda Kur'an'ın e, şifana, şifahane-i eczaniyesinden e, bu asırda Risale-i Nur eczanesinden verilen ilaçlarla tedavi olunuyor. Daha etkili bir tedavi. Üç, ehli ilhat ve dalaleti tam ilzam ve iskat ediyor. Yani ehli dalalet ve ilhadın bütün desiseleri Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin belki de e, hayatında gözükmüş, yani nefsinde ders edilmiş, onlara karşı Kur'an'dan bulmuş olduğu şifalı ilaçları alıyor ve e, kullanıyor ve bunu e, neşrediyor. Neşretmiş ve ehli dalalet ve ilhat susmuş, cevap verememiş. Demek ki tesirli olduğunu buradan anlıyorsun. Yani ilacı kullanırken genelde biz ne alırız? Tesirini gördün mü? Mesela biz de ilaç tavsiye ederken ne deriz biz? Türkler özellikle. Ya şu ilacı iç var ya, Allah'ın izniyle bir şeyin kalmaz. Şu ilacı hiçbir şeyin kalmaz. Üstad da adeta onu yapmış yani. Kur'an'dan almış olduğu ilaçları kullanmış. Demiş ki ya şunları alın ya. Bu zamanın ehli ilhadın ve dalaletin e, sen söyle e, yöntemlerine karşı, küfrüne karşı bak bunlar çok etkili ya. Kur'an'ın ilaçları çok etkili. Ben kullandım, istifade ettim. Siz de ederseniz diyor yani. Dört, ilmel yakin derecesinde bir ifadeyle yapıyor bunu. Ama aynel yakin derecesinde bir itminanı, itminan ve kanaat veriyor. Yani ilmel yakin anlatıyor ama aynel yakin, hatta hakkal yakin kuvvetinde bir ilmel yakin. Yani öyle bir ilmel yakin dersi veriyor ki hakkal yakin kuvvetinde, aynel yakin kuvvetinde görür gibi, adeta hisseder gibi bir şekilde itminanı kalp ile iman hakikatlarını ders veriyor bize. Yani Mesnevi'deki bu dört tane metot aslında Risale-i Nur'un bütün içerisinde çekirdekteki bu metot Risale-i Nur'un bütün eserlerinde cami ve neşv-i nema bulmuş şekilde biz muhatap oluyoruz. Dolayısıyla Mesnevi Nuriye'yi mesela Risale-i Nur'da birkaç kere okuduktan sonra külliyatı daha e, sen söyle vukufiyetim artsın diyorsanız çok basit bir yöntem. Mesnevi ve hakikat çekirdekleri, lemaat içinde söylüyor bunu üstad. Geçen yerlerin Risale-i Nur'daki karşılıklarını bulursanız Risale-i Nur'a çok güzel bir vukufiyet kazanırsınız. Mesela diyorum işte şu paragraf anlatıyor. Bu Risale-i Nur'da nerede geçiyor? İşte mektubatta burada atıf. İşte şey burada. Yani Mesnevi atıfla okumak. Tabii zor, uzun çeker. Yani bu birinci muhatabın nefis ve şeytanın olması belki de Risale-i Nur'un yapmış olduğu içtihadın en büyük başlangıcı. Bil ey nefsim. Hep söylerim. Yani anlaşılması en zor cümlelerden bir tanesi. Bunu anlarsak gerisi gelir. Ondan sonra anlamamız gerekeni nasıl anlamamız lazım olduğunu üzerinde yoğunlaşacağız. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin inşallah.